Dökme vakti, çok heyecanlı. Evet. Oo, hokus pokus. Abradakabra. <gasps> Arkadaş.
Oluyor mu?
Ne aldın Karen? Ne aldın? Bir bakabilir miyim? Bu ne? Bu ne Karen?
Sihirli kazan bildiğiniz.
Sihirli kazan mı?
Babiş.
Nasıl yani? Ne oluyor bununla?
Talimatlar.
Babası ne oluyor bununla?
Sihirli kazandan sihir yapıp içinden oyuncaklar, bebekler falan çıkıyor.
Ay Karen çok heyecanlandım. Hadi gel bir açalım.
Hadi bir açalım.
Hadi gel. İçeriye gelir misin? Ne var bakayım?
Güneş parıldıyor.
Ay Karen. Şimdi bu sihirli bir kazan mı şimdi?
Bakın çanta yapabilir. Hı hı.
Hadi bir aç bakalım.
Tamam, bir açmayı değil. Aç makas getirebilir misin? Kas lazım.
Bu <laughs> çok heyecanlı mısın?
Etiketini koparttım.
Ne hissediyorsun?
Evet.
Sence içinden neler çıkacak?
Bence Rainbow çıkacak.
Rainbow Dash mi?
Aa, ne yapın değil.
Hadi bakalım.
Sen Rainbow Dash nereden biliyorsun?
Sanki ben Rainbow Dash'i biliyorum ya. Sen bebekliğinden beri onu izliyorsun ama bence bunun içinden ne çıkacak biliyor musun?
Ne?
Bu bir cadı kazanı gibi.
Hadi mi?
Bence bir cadı çıkacak.
Değil. Hayır. Talimatları getireyim isterseniz.
Şu talimatları oku bakayım sen, ben anlamadım.
Ben okuyamıyorum.
Anlatabilirsin ama ya.
Anlatamıyorum ben de.
Aa, içinden arkadaşlar şimdi böyle bir kazan var. İçine bir şey döküyoruz. Sonra ne oluyormuş? Sonra yüzük falan bir şeyler çıkıyor. Aa, sihirli bir şey bu. Sihirli bir şey bu.
Evet bakın.
Aa, ay Karen bakayım ne görünüyor? Ay çok heyecanlandım şimdi.
Ben de güzel bir şey çıkar umarım. Rüyamda hep bunu görüyorum çünkü.
Karen rüyalarına mı girdi o senin?
Evet.
Ya Allah'ım ya Rabbim. O. Arkadaşlar Karen için bu biraz tehlikeli olduğundan dolayı ben açıyorum.
Tamam, yarımını ben
Evet arkadaşlar. Açtık, şöyle bir şey çıktı. Aa, bir dakika düşüyordu. Bunlar ne? Prima legi mi? Aa, şurada bir şeyler var. Bu ne? Karen? Ne anlatıyor?
Bunu istediğin şeyi yazabiliyorsunuz.
Şu ne? Bu sihirli toz. Evet. Bakayım. Bu ne? He, o sihri yazacağız ona. Bir göster kağıdı. Bir göster anneciğim.
Bunu rainbow yazacağız.
Bir göster. Rainbow yazacağız.
Aha.
Ha.
Ben kalem alıp geliyorum.
Şimdi diyor ki burayı çıkarma diyor.
Sadece şeyi ekle diyor. Tozu ekle diyor. Ha, arkadaşlar şunu şuna karıştıracağız anladığım kadarıyla. Sonra bunu buraya dökeceğiz ve sihir burada başlayacak. Vay canına be. Zaten şöyle diyormuş Karen, önce beni oku.
Yazabilirim.
Yani önce beni oku demek. Ha tamam. Sihirli tozu önce bunun üstüne dökeceğiz.
Tamam. Ben dökeyim.
Sonra şu şişeye su dolduracaksın. Sihrimizi yazacağız bu kaleme. Evet.
Oh.
Sonra bu şişeye su dolduracağız.
Döküyorum.
Evet. Ha. Evet arkadaşlar, şu an Karen döküyor. Sihirli tozu döktük. Şimdi Karen sihri de yaz. Kağıda yazalım.
Ben yazamıyorum.
Hadi ben yazayım o zaman onu.
Hı
Luha yazacakmışız. Arkadaşlar luha yazacakmışız. Evet arkadaşlar, Karen sihirli suyumuzu da doldurup geldi.
hı.
Tozumuzu da döktük. Evet, sihrimizi de yazdık.
Bakın arkadaşlar, ben bunu istiyorum.
Karen. Şimdi İnşallah bu çıkar bize. Sizce hangisi çıkacak?
Hı. Bence bu.
Aa, bence de bu çıkacak.
Çok istedim.
Hadi bakalım kim kazanacak?
Benim en sevdiğim bu.
Kim kazanacak bakalım.
Bakın. Sen hangisini istiyorsun?
Kimin dediği çıkacak?
Sen hangisini istiyorsun?
Ben şunu istiyorum.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi sihirli tozumuzu döktük. Sihirli suyumuzu aldık. Sihirli kelimemizi yazdık. Şimdi önce ne yapacaktık? Bir dakika. Önce tozdan sonra bunu koyacağız. Sihir kelimemizi. Evet arkadaşlar, Karen sihir kelimemizi de koydu. Şimdi sihirli suyumuzu dökme vakti, çok heyecanlı. Evet. Oo, hokus pokus. Abradakabra. <gasps> Arkadaşlar, bu bir şok anı.
Oh.
Bu bir şok anı arkadaşlar. Bir şey geldi. Burada bir oyuncak var. Arkadaşlar nasıl bir şey oldu bu? Aa, suyu ve tozu döktük. Ve bize bir şey fırladı Karen. Ay bu çok güzel bir olaydı.
Anne şu açar mısın? Benim el.
Çok heyecanlıyız.
Şunu açar mısın?
Bakalım ne çıkacak arkadaşlar, çok heyecanlı. Sizce ne çıkacak?
Açar mısın anne?
Sizce ne çıkacak? Yorumlara yazın.
Anne.
Arkadaşlar bakın ne çıktı bakın. Ay Karen Richard.
Tatlı bir geyik çıktı.
Harika. Bir de şu yüzük mü çıktı? Evet, sihirli bir yüzüğü de çıktı arkadaşlar. Bir göster şöyle güzel. Şöyle bir güzel göster. Arkadaşlar bizim sihirli kazanımızdan bize bugün bu çıktı. Yani biz ikimizin de tahmini çıkmadı. Ne yapalım? Bir sonrakinde artık. Arkadaşlar sonraki maceralar ve bu sihirli sürprizler için bizi takip etmeyi unutmayın.
Anne ama ikimizin de istediği çıkmadı maalesef.
Evet maalesef belki bir sonrakinde çıkar karış ya.
Ama ben çok sevdim. Ben bunu çok sevdim gerçekten de.
Ay bir daha bir bakabilir miyim? Bir daha bir bakabilir miyim? Ay <laughs> çok güzel. Şu alnına bir bastırsana, ne oluyor buna bas?
O öyle bir şey herhalde. Yüzüğü mü takıyoruz acaba oraya? Neyse arkadaşlar, bir sonraki sürprizimiz için bizi takip etmeyi unutmayın. Hadi hoşça kal de Karen.
Hoşçakal.
Öpüyoruz. Bay bay.